Herkese merhaba, ben Güneş Öğretmen. Geçtiğimiz dönem sizinle birlikte on yedi tane canlı yayın yaptık. Aranızda bizi hatırlayanlar olabilir. Bu üç haftalık tatil döneminin de her hafta son günü yine burada sizinle birlikte olacağız. Her haftanın başında o hafta yapacağımız yayınla ilgili malzemeleri ve yayın saatini size sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Bugün yapacağımız deneyi sizin için seçerken daha önce paylaştığımız elinizdeki kolonyanın hijyen gücü yeterli mi ve kolonyanızın alkolü uçtu mu deneylerini seçtim. Çünkü bu son dönemlerde bizim hayatımıza girmiş ve hepimizin artık aşina olduğu dezenfektan kelimesiyle konuşmak istedim. Dezenfektan ne? Önce biraz ondan bahsedelim. Dezenfektan bir yüzeyde bulunan zararlı mikroorganizmaları, yani gözümüzle bile göremeyeceğimiz kadar küçük canlıları yok eden ya da onların üremelerini durduran kimyasal maddelere verilen isimdir çocuklar. Bu yüzey bizim elimiz, masa, telefonlarımız, kapı kolu ya da aklınıza gelen herhangi bir yer olabilir. Dezenfektanlarla ilgili de konuştuktan sonra acaba evimizdeki dezenfektan ne diyecek olursak aklımıza ilk gelen ve hepimizin de son zamanlarda sıklıkla kullandığı kolonyadır. Acaba elimizdeki kolonyanın hijyen gücü yeterli mi? Şimdi biz bunu deneyeceğimiz çok eğlenceli bir deney yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler bir tane kağıt havlu, tuvalet kağıdı ya da bir peçete olabilir. Bir tükenmez kalem, bir bozuk para, su ve kolonya. Sizin işinizi birazcık daha kolaylaştırması adına bir tane de tatlı kaşığı temin ederseniz çok daha güzel olacaktır. Ve mümkünse bu deneyi bir tabak ya da bir tepsi üzerinde yapabilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Şimdi ilk olarak kağıt havlumu, peçetemi ya da tuvalet kağıdımı önüme koyuyorum. Bozuk paramı alıyorum. Bir tanesiyle kağıdımın bir ucuna bir daire çiziyorum. Bir de kağıdımın diğer ucuna. İşte dairelerim hazır. Gördüğünüz gibi kullandığımız kağıt ve dairelerimizin büyüklüğü aynı. Şimdi biz burada farklı olarak bir su bir de kolonya kullanacağız. Bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Suyu kullanırken önce şöyle yarım kaşık kadar su alıyorum. Ve bunu bu dairemin üzerine döküp gözlemliyorum. Haydi siz de yapın. Şimdi diğer taraf için de yine aynı miktarda kolonya alacağım. Ve onu da diğer dairemin üzerine döküp gözlemleyeceğim. Bakalım neler olacak.
Haydi siz de yapın. Bakın bakın bakın, daha döker dökmez rengin dağıldığını gözlemleyebilirsiniz. Sizinki de böyle olduysa hadi gelin şimdi neden bu şekilde rengin dağıldığı hakkında konuşalım. Evet çocuklar, biz bu deneyimizde kromatografi biliminin gücünden yararlandık. Kromatografi biliminin gücünden nasıl yararlandığımızı şimdi size anlatacağım. Piyasada bulunan tükenmez kalemler suya dirençlidir ve suyla bir araya geldiklerinde çözünmez, yani dağılmazlar. Ancak içerisinde alkol bulunan kolonyalar damlatıldıklarında o tükenmez kalem çözünür. Eğer kolonyanızın içerisindeki alkol yüzde elliden fazlaysa o zaman sizin de tükenmez kaleminiz bende olduğu gibi dağılacaktır. Eğer evde bulunan kolonyanızın içerisindeki alkol oranı yüzde yetmiş ve üzerindeyse o başarılı bir dezenfektandır ve bu deneyde yüzde elli alkol olup olmadığını rahatlıkla test edebildik. Eğer sizin kolonyanız da bu ilk testi geçtiyse şimdi ikinci testimize geliyoruz. İkinci testimizde de ihtiyacımız olan malzemeler un, iki tane kase, yine kolonya, su ve iki tane de kaşık. Eğer bu malzemeleriniz hazır değilse hemen kısaca malzemelerinizi hazırlarken ben de size birazcık kolonyanın tarihinden bahsetmek istiyorum. Bir efsaneye göre Macaristan'da bir keşiş tarafından Macar prensesi için hazırlanan kokuya kolonyanın atası olduğu düşünülüyor çocuklar. O sırada Floransa'da bulunan bir tane gezginimiz Floransa Manastırı'nda kullanılan bu kokuyu görüyor ve çok hoşuna gidip onun formülünü alıp yaşadığı yer olan Almanya'nın Köln şehrine geliyor. İçerisine limon, portakal ve bergamot esansı katarak yeni bir koku oluşturuyor ve bu kolonya olarak dünyaya ilan ediliyor. Fakat daha sonra Köln Tıp Fakültesi bu hazırlanan kolonyanın tıbbi ürün patentini, yani tıbbi ürün olarak iznini de verdikten sonra oradan Avrupa'ya yayılıyor. Hatta bin yedi yüz doksan dokuz yılında üretilen dört bin yedi yüz on bir isimli kolonya günümüzde hala kullanılan en eski kolonyadır. Şimdi böyle kısaca bilgiler aldıktan sonra eğer malzemeleriniz de hazırsa gelin ikinci testimizi de yapalım. Bunun için de dediğim gibi un, kolonya, su, iki kase ve iki tane de kaşığa ihtiyacımız vardı. Şimdi kaselerden Bir tanesine bir kaşık un, diğerine bir kaşık un koyuyorum. Gördüğünüz gibi yine unlarımız ve kaplarımız aynı. Bu kez yine su kullanacağım ve kolonya kullanacağım. İlk kabıma bir kaşık su koyuyorum ve onu dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Haydi siz de suyunuzu koyup karıştırın. Bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi benimki suyu koyar koymaz hemen toplandı ve hamur benzeri bir yapıya dönüştü. Sizinki de böyle oldu mu çocuklar? Birinci kaşığımızdaki karışımı herkes gördükten sonra aynı işlemi ikinci kasemiz için de yapacağız. Bunun için de yine diğer kaşığımı alıyorum. Kolonyamı alıyorum. Ve ikincisine de yine bir kaşık kolonya koyuyorum. Yine onu karıştıracağım. Bakalım bu nasıl olacak? Hmm, daha şimdiden ikisinin arasındaki farkı hissedebildim. Sizde de böyle bir fark oluştu mu? Eğer sizin kaplarınızda da aynı böyle farklı iki yapı oluştuysa hadi gelin şimdi bir de bunun neden olduğu ile ilgili konuşalım. Biz su koyduğumuzda suyumuz unun içerisinde bulunan gluten ve karbonhidratı birbirine yapıştırarak bildiğimiz hamur kıvamına gelmesini sağladı çocuklar. Ancak kolonyamızın içerisinde yüksek alkol ve düşük su varsa kolonyanın içerisinde bulunan su yeterli miktarda yapışmasını sağlayamadı ve o yüzden böyle lor peyniri kıvamında bir karışım elde ettik. Bu da bize gösteriyor ki eğer kolonyanızda en az yüzde altmış oranında alkol varsa ve gerisi suysa işte o zaman böyle lor peyniri kıvamına gelir. Demek ki elinizdeki kolonyanın alkol oranı dezenfektan olması için yeterli. Yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelirken ben sizin de nasıl deneylerinizin sonuçları oluştu ve sizin kolonyalarınızdaki alkol oranı ne çok merak ediyorum. O yüzden siz de yaptığınız deneyleri sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırken önce bizi etiketleyip sonra da bize mesaj olarak gönderirseniz çok sevinirim. Biz yine diğer haftalarda da haftanın son günü canlı yayınları yapacağız. O yüzden az önce de bahsettiğim gibi hafta başında sizin için bu deneylerin malzemelerini ve zamanlarını paylaşıyor olacağız. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca pazartesi günü sizin için bir anket yapacağız. Bu ankette o hafta nasıl bir deney yapmak istediğinizi soracağız size. Anketimizi de pazartesi günü bizim Instagram hesabımızın storiesinde bulabilirsiniz. Cevaplarınızı bekliyorum. Merak etmeye, araştırmaya ve deney yapmaya devam edin. Haftaya tekrar yeni bir eğlenceli bilim yayınında görüşünceye kadar hoşça kalın, bilimle kalın.